Ya da somut bir adım Sayın Başbakan.
Bizim söylediğimiz şeyler bugüne kadar olan konulardır. Bunun birincisi biliyorsunuz silah bırakma olayıdır. Ve bu silah bırakma konusunda terör örgütü eğer bu işi başarabilirse zaten operasyonların da biliyorsunuz bu bitmesi anlamına gelir ki terör inanıyorum ki minimize olacaktır. Ama terör örgütünün kendi içinde ayrı sıkıntıları olabilir, ayrı mesele. Biz şu anda bütün çalışmalarımızı terörle mücadelede olması gereken bütün boyutlara yönelik vermeye devam edeceğiz.
Efendim, Irak'taki hava araçlarıyla ilgili bir gelişme var mı?
İncirlik üstüne.
Olumlu araçlar var.
İncirlik üstüne gelmesi konusunda net bir adım var mı?
Yani insansız hava araçlarını diyorsunuz.
İnsansız hava araçları.
Onunla ilgili Dışişleri Bakanlarımız kendi aralarında bu çalışmaları yürütecekler.
Anlaştık.
Ne zaman, nasıl, ne kadar? Çünkü biz kendilerine teklifimizi geçen açıkladığım gibi ister satın alma, ister kiralama şekliyle bunları alabiliriz dedik. Görüşmelerimiz devam edecek. Olumsuz bir durum söz konusu değil. Mutabakat var.
Yani bugün televizyonlarda anlaşma sağlandı diye geçti efendim.
Evet.
Prensip.
Yani mutabakat istikametindedir gelişmeler. Olumsuz bir yaklaşım yok.
Prensipte mutabakat var mı efendim?
Var.
Prensipte mutabakat var o zaman.
Evet, evet.
Ne kadar olacağı konusunda bir şey var mı efendim, rakam?
Onu görüşülecek. Zaten daha önce verilmiş bizim teklifimiz var. Bu teklif çerçevesinde temenni ederim ki gelişmeler olur.
Efendim Kıbrıs'ta sondaj çalışmaları devam ediyor Rum tarafının. Bizim gemilerimiz de yola çıktı. Buna ilişkin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile bir görüşmeniz, bir tepki, bir reaksiyon, burada bir destek alabilir.
Olumsuz hiçbir şey söz konusu değil. Kıbrıs adasında yaşayan herkesin orada eşit hakları vardır. Dolayısıyla Kıbrıs'taki Türklerin de orada eşit hakları vardır. Bu eşit haklar çerçevesi içerisinde orada denizden çıkacak tüm denizin altındaki kaynaklar, zenginlikler hepsinde Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Türk kardeşlerimiz haklarını alacaklardır. Şu anda tüm bu arama çalışmaları ile ilgili olarak Piri Reis'in gidip orada sismik araştırma olarak yapacağı çalışmalardan sonra da adımlar atılacaktır. Buradan geri dönme diye bir şey söz konusu değil.
Rum tarafı aramayı bırakırsa bizim de geri çekileceğimize ilişkin bir değerlendirmemiz var mı?
Eğer Rum tarafı aramayı bırakırsa biz de orada bu tür bir çalışmayı durdururuz. Çünkü bizim için şu anda en önemli şey müzakere sürecinin sağlıklı bir şekilde devam etmesidir. Bu müzakere sürecinin provoke edilmesini istemiyoruz.
Ama şu anda yapılan aslında sabotedir. Bu müzakere sürecini sabote etmektir. Bakın bizim şimdi önümüzde Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik işbirliği toplantımız var. Şimdi bu çalışma bu şekilde devam edince ne oluyor? Bizim o yapacağımız toplantı da ne yazık ki